Ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Evet. Siz bizi anlamasanız da ne çıkar? Eh. Yani ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Hiçbir şey. Kadınlar geçtiği o kadın kokusu anlarında yıkanmış, mayhoş ve taranmış duygularıyla dönüşür içimizde az menekşe, bir sarmaşık. Menekşe, hadi neyse. Mor deriz sarmaşıklara. Mor deriz. Mor bilinir çünkü. Bir yandan güneşler kurur, Her yandan güneşler kurur. Sanki yaz günüyledir. Bir adam kayboluyordur bir taşla sıkıntısıyla. Deriz ki, şuram ağrıyor. Bir de başım dönüyor. Yanıyor avuçlarım. Belki de bir çığlık mı bu? Bu seziş, bu yakınma. Bir çığlık. Hem de nasıl? Katılmış, donmuş, yaşıyorcasına. Uzansak ellerimizle, uzansak avuçlarımızla bir çığlık. Nedir mi ellerimiz? Korkunçtur bir elin bir köşesinde insan olmalarıyla. Korkunçtur insan olmalarıyla kıyısında bir yüreğin. Kıyısında gibi yangından, çok karanlıktan geçilmez caddelerin ve korkunç, anlamsız gözlerinde ha dünya, ha bir park bekçisinin. Korkunçtur insan olmaları. Bir ceset Suda bir şapka gibi sallanaraktan Bitmeyen bir selam gibi Hastayken, inceyken Yalnızlıklarda aranan Korkunçtur, bunu anlıyoruz Bir yüzün en çoğul beyazında Korkunçtur İnsan olmaları güz ortalarında Eriyen türbe ışıklarında Ve korkunçtur eriyip kaybolmaların Bir köşesinde insan olmalarıyla Korkunçtur korkunç Diyerek Ben kimim? Kime anlatıyorum? Neye anlatıyorum ayrıca? Neyim ben? Bu olanlar ne? Ya kimdir tüketen isteklerimi? Tüketen kim? Hani görmeden daha, sezmeden hiçbir şeyin bittiğini. Ama ne zaman? Saçları kurularken çok eski bir alışkanlıkla çözerken üstümüzde bir sözün, bir gümüş kupanın o sebepsiz inceliği, ansızın bir yürüperişte. Bitti mi her şey? Bitti mi? Ya hayır. Öyleyse kimdir tüketen isteklerimi? Bir rüzgar. Duyurup binlercesi birden bir rüzgar. Bırakıp giden beni bir kenara. Ve ben ki hazırımdır bir süre unutulmaya. Ama hep sorulur gibidir benden. Ben şimdi ne yapsam acaba? Ben şimdi ne yapsam? Ben şimdi ne yapsam kaç kere yalnız? Hem bunu kaç kere söylemek? Ne türlü söylemek adına? Eskimiş fırçalarda, kırılmış şişelerde, tozlanmış ilaç kutularında, okunmaz kitaplarda, uzaksı giyişlerde, çocuksuz avlularda, anlamsız kahvelerde, bir yolun çoğu ucunda, asılmış koyun butlarında. Ben şimdi ne yapsam? Ben işte ne yapsam kaç kere yalnız? Kaç kere yalnız? Ama kaç kere yalnız? Gene kaç kere insan olmalarında? Kapansam Evlere kapansam, yıkanmış bir deniz bulacaksam orada, anılar bulacaksam, anılar mı dediniz? Ne sesli bir vuruşma. Odalar bulacaksam, odalarda kadınlar, çiçekler, çok aynalar, rakılar, genel rakılar, kırıklar, sonsuz yaralar bulacaksam orada, bir koltuğu bir koltuğa doğru, bir yüzü bir yüze, bir eli bir ele doğru yaklaştıran çocuklar. Sinekler bulacaksam kas katı yapan boşluğu sinekler. Zorlanmış bir gülüşten iğrenip birden kusmalar, bulantılar. Bulacaksam belki de susanlar. Bilmem ki niye susanlar. Ölüler bulacaksam. Ölü gözleri onlar, cesetler. Giderek dışa vurmalar. Ne dedik? Dışa vurmalar mı? Yani İlk aydınlığı mı ölümün? Ölümün ilk aydınlığı mı? Ne dedik? Sahi biz ne deseydik bu konuda? Ne deseydik bilmiyorum. Ama var bu kadarcık bir şey insanın sonsuzunda. Bu kadarcık bir şey. İyi ya peki şimdi kim var sırada? Sakın ha biz yokuz. Bizi unutun. Yok deyin adımıza. Yok deyin çünkü biz, biz işte korkuyoruz ne güzel korkumuzla. Ne güzel ellerimizle. Başlayın. Hadi başlasanıza. Örneğin bir kahve falı. Az müzik. Diyorum biraz iskambil. Ama hiç seslenmeyelim. Seslenmeyelim. İçimizden oynayalım. Ayrıca dört kişiyiz. Hayır on. Bin kişiyiz bana kalırsa. Ne kadarcık bir fark var bizimle bütün insanlar arasında? Öyleyse başlayalım. Koskupa. Koskupa. Ah şu sinek omusu. Birebir unutulmaya. Çayınız soğuyacak. Çayınız mı dediniz? Ne tuhaf. Biraz anlıyorum. Üç karo. Susalım baylar. Dört kupa. Ah şu sinek konusu. Koz kupa. Çayınız mı dediniz? Susalım. Susalım. Niye susalım? Anılar mı dediniz? Ne sesli bir vuruşma. Ya sonra? Bırakın şu sonrayı. Bilmem ki nedir o sonra. Gene mi? Başladınız mı? Peki şimdi kim var sırada? Sakın ha. Biz unutsun. unutun. Yok deyin adımıza. Yok deyin çünkü biz. Biz işte korkuyoruz ne güzel korkumuzla. Ne güzel ağzımızla. Yok canım. Ben var ya. İstiyorum sırada olmayı. İstiyorum. Sahi mi? Ama isterseniz siz olun. Siz olun biz olalım. Kim olacak? Hep böyle oyalansanıza. Yani şu sinek konusu Susalım baylar. Koskupa. Gibi oyalansanıza. Biraz oyalansanıza. Bir oyun. Başka olamaz oyundan gibi. Bir söz. Başka olamaz sözden gibi. Bir şey. Başka olamaz bir şeyden gibi. Tam öyle gibi. Varıyor gibi bir mutluluğa. Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Ne gelir elimizden insan olmaktan başka? Ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Evet, siz bizi anlamasanız da ne çıkar? Ey, yani ne çıkar siz bizi anlamasanız da? Hiçbir şey. Kimse bir gün gözlerimi sevmeyecek biliyorum. Kimse bir gün kimseyi sevmeyecek korkuyorum. Bir yaşlı kadın en erkek boyutunda. Kendisiyle çiftleşecek kaç kere yalnız? Kaç kere yalnız? Kaç kere şaşırmış, bitkin kaç kere? Bir ölgün ses bulacak sesinden çok uzaklarda. Vardır ya. Hani bir yer. Uzakta. Çok uzakta. Ölüm mü? Yok canım. Çok sesli bir evren de çok erken daha. Üstelik bilmiyoruz da. Doğrusu bilmiyoruz. Ölüm mü? Bunu hiç bilmiyoruz. Diyoruz. Yaşasak çıkmazları. Sevişsek olmayanlarla. Tavşansız sıçramalarla bitirsek şu ormanı. Böylece niye olmasın? İşte bir orman daha. Sanki bir gölgeye geldik. Yorulduk, acıktık, susadık biraz ve doyduk ve içtik. Ayıldık bir anlamda. Ayıldık ve sorduk. Baktık ki hep ormandayız. Kaç kere ölmemişiz kaç kere sormamışız. Bu kaçıncı dalgınlığımız? Yani kaç sesli bir evrende kaç kere yalnız? Ne ölmek, ne ansımak, sadece yaşamakla. Tam öyle gibi demeyin. Eh, biraz yorulsak da demeyin, sakın ha. Yok şu kadar bir şey insanın sonsuzunda. Biz şimdi ne yapsak? Biz şimdi ne yapsak? Biz işte biraz bilmiyoruz ya. Diyoruz. Yaşasak çıkmazları. Sevişsek olmayanlarla.